Cenk, hoş geldin.
Hoş bulduk. Bugün sergini gezdik. Reha harikaydı.
Çok teşekkürler, sağ ol.
Ne zaman bitiyor sergi?
Sergi 31 Mayıs'ta bitiyor. Bu hafta sonu son.
Yani iyi ki video çekiyoruz o zaman. Gelemeyenler izlesin ve bu sergiye şahit olsunlar istedim ben de biraz.
Evet, çok güzel fikir. Çok teşekkür ederim.
Hazır mıyız bugün? Biraz söyleşi yapalım. Fotoğrafçılık hikayenden bahsedelim istiyorum.
Hazırım, heyecanlıyım. Ama heyecanlı olmaktan da mutluyum. Çünkü insan sevdiği şeye heyecanlanıyor. İyi olsun istiyor. Heyecan varsa güzel bir şeydir. Hadi başlayalım.
Çok klasik bir soruyla başlayacağım. Fotoğrafçılık senin için neyi ifade ediyor?
Fotoğrafçılık benim için hayatta olan bir aşk hikayem. Gerçekten bu hobim bir tutkuya dönüştü. Dünyayı geziyorum, kültürleri görüyorum, insanları tanıyorum. O anları doya doya yaşayıp sadece bir memory karta değil beynime kaydediyorum. Ve fotoğrafçılığa bayılıyorum. Gerçekten benim için bu bir aşk.
Nasıl başladığını hatırlıyor musun?
<laughs> Hatırlıyorum, çok güzel. Hani derler ya, ben çocukken başlamışım, şöyleymiş, elimde kamera varmış falan. Yok bende böyle bir şey. Hiç alakası yok. Bilakis ben çok spor meraklısı biriyim. Spor hobilerim var. Çeşitli spor dallarında her gün spor yapıyorum. Arkadaş gruplarım var, seyahatlerim var. Eşim de bunu gıptayla bakıp Reha ne güzel hobilerim var derdi. Ben de ona bir hobi etmek istedim. Doğum gününde kendisine bir profesyonel fotoğraf makinesi aldım. Hemen akabinde Anneler Günü hediyesi olarak da kendisine bir haftalık makine kullanma kursu hediye ettim. Zannediyorum ki araba gibi kullanmayı öğrenirse kullanır. Oysa fotoğrafçılığı bilmeden bir makineyi kullanmak mümkün değilmiş. Biz gittik kursa birlikte. Kursta eğitmen bize pozlama diyor, diyafram diyor, enstantane diyor, ISO ayarı diyor, white balance diyor. Biz hiçbir şey anlamıyoruz. Boş boş bakıyoruz. Zeynep bundan çok ciddi rahatsız oldu. Üstüne üstüne geldi kurs ve en sonunda dayanamadı. Reha ben yapamıyorum, al sen ne yaparsan yap dedi. Tabi para da vermişiz. Biz sonuna kadar kalacağız erkek olarak. Makine elimizde, devam ettik. Ne anlıyorsak yaparız dedik. Öğleden sonra da Galata'da bir çekim yaptık. Bayağı bir hoşuma gitti ve böyle başladım. Açıkçası aslında fotoğrafa başlamama eşim sebep oldu ve buradan kendisine bir kez daha çok teşekkür ediyorum.
Peki bu macera sonrasında nasıl gelişti? Nasıl ilerledi?
Nasıl gelişti? Önce çok sevdiğim sınıf arkadaşım, kardeşim Hakan Pala, o da fotoğrafçılığa başlamak istiyordu. Biz birlikte bir kursa gittik, genel kursa. Bir hafta bir kurs aldık. Böylece başladık. Ama en büyük şansımız tabii ki devre arkadaşımız sevgili Niko Guido, Galatasaray Lisesi'nden. O kendi profesyonel bir fotoğrafçı, fotoğraf eğitmeni ve onunla biz Gezmelere başladık. Birlikte o bize fotoğrafçılığı gerçek anlamda nasıl olması gerektiğini birlikte yaşayarak öğretti. Ve 15 yıldır yılda en az 2-3 seyahat ederek üçümüz, bazen dördümüz, bir de Nikon'un kurduğu fotoğraf gezginleri grubunda da çok iyi dostlar edindik. O seyahatlere de katılarak bu işi pekiştirdik ve bugünlere geldik.
Genelde seyahat fotoğrafı çektiğini görüyorum. Bu normal seyahat etmekle fotoğraf için seyahat etmek arasındaki fark ne?
Daha çok büyük fark var. Şimdi normalde seyahate gittiğinizde seyahat arasında fotoğraf makinesi çıkarıp fotoğraf çekebilirsiniz. Tabii ki çok da güzel olabilir. Ama bu anı fotoğrafıdır veya an fotoğrafıdır. Bizim ise belli bir amaç doğrultusunda yeri seçiyoruz, çalışma yapıyoruz. İnternette bayağı bir araştırma yapıyoruz. Gittiğimiz yerde lokal fotoğrafçılardan destek alıyoruz, model desteği alıyoruz ve fotoğrafın peşine açıkçası çok koşuyoruz. Ve şöyle diyebilirim, bazen günlerce sabah 4'te kalkıp bir gün batımı fotoğrafı için uğraşıyoruz, gün doğumu fotoğrafı için uğraşıyoruz. Bazen kilometrelerce yol gidip tek bir kare için çaba harcıyoruz ve orada saatlerimizi geçiriyoruz. Biz bir seyahatten yaklaşık 10 ila 12 bin fotoğrafla dönüyoruz. Bunların ayıklanması, seçilmesi ve o doğru kareyi bulmak için adeta ter döküyoruz. Avcının avını bulması gibi aslında çok heyecan verici. Ama o doğru kareyi bulduğunuz anda o kadar mutlu oluyorsunuz ki adeta bitap düşüyorsunuz. Dolayısıyla yani fotoğraf için gitmeyen birinin o seyahatte sizin yanınızda bunu anlaması ve hatta katlanması bence mümkün değil.
Çok farklı yerlere gidiyorsunuz. Bazı ülke isimlerini bile ilk kez sizin sergide gördüm. <laughs> Nasıl belirleniyor buralar?
Şöyle bir kere fotoğraf, iyi fotoğrafla gittiğiniz ülkenin gelişmişliği ve ekonomik yapısı maalesef ters orantılı. Yani ne demek istiyorum? Bir Avrupa'da iyi fotoğraf bulmanız kolay değil. Oysa Uzak Doğu'da, Bhutan'da, Nepal'de, Myanmar'da, Hindistan'da fotoğraf cenneti. En güzel yanı da oradaki insanlar sizi yadırgamıyor. Sizle fotoğraf çekmekten keyif alıyor. Size poz veriyor. Daha renkli, daha güzel. Ve biz ağırlıklı Uzak Doğu, Afrika ve Orta Amerika üzerinde yoğunlaşıp buraları seçip buralara gidiyoruz.
Evinizde de fotoğrafları kullandığınızı görüyorum.
<laughs> Evet. Seviyorum, seviyorum. Hem modern bir görüntü veriyor, hem kendi fotoğraflarım olması hoşuma gidiyor. Hem de aslında bazen o fotoğraflara bakıp arkasındaki o fotoğrafın hikayesi, anısı beni zaman içinde yolculuğa çıkarıyor. Çok hoşuma gidiyor. Ama çok fazla da bu fotoğraflardan göstermeyelim. Çünkü sergide bunların birçoğu var. Tease etmeyelim. Bir an önce kalkıp gidip sergimizi gezelim.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Şimdi sergi alanına yaklaşıyoruz. Burası neresi?
Burası Acarkent. Acarkent'in içinde Kolezyum'a gidiyoruz. Kolezyum'da açtım bu sergiyi. Açma sebebim Louvre'daki, Carrousel du Louvre'daki fotoğrafları görünce gelmez misin? Bizim de burada sanat koridorumuz var dediler. Dedim seve seve gelirim. Çünkü Acarkent 24 yıldır oturduğum benim evimin olduğu bir yer. Aynı zamanda spor yaptığım, hemen hemen haftanın her günü geldiğim, dostlarımın olduğu, arkadaşlarımın olduğu bir yer. Bundan evvel iki projede yer aldım. Biri Ben İstanbul projesi. Sevgili Nico Guido'nun önderliğinde yaklaşık 100 fotoğrafçının 365 gün İstanbul'u fotoğrafladığı bir proje. 10 yıldır devam ediyor. Ben de bu projenin bir parçasıydım. Burada fotoğrafım yayınlandı, sergide oldum ve de kitabımız çıktı. Her sene bir kitap çıkıyor. İstanbul'un her yılını kalıcı kılmak, ileri nesillere İstanbul'u tanıtmak için çok hoş bir proje. İçinde yer almaktan gurur duyuyorum. İkincisi de Cumhuriyetimizin 100. yılı ile ilgili yaptığımız bir projeydi. 29 Ekim günü, günün ilk saatlerinden gece güneş batana kadar, hatta gece yarısına kutlamaların devam ettiği saate kadar İstanbul'un her yerinde yine 100 fotoğrafçıyla 100. yılı fotoğrafladık. Ölümsüzleştirmek, atamızın izini genç nesillere, gelecek kuşaklara bir anı olarak, bir ışık olarak bırakmak istedik. O projede de çok güzel bir fotoğrafım oldu çocuklarla birlikte ve o sergide de yer aldım. Onda da kitabım çıktı. Bu da ikinci projemdi.
Paris Louvre'da hatırlıyorum. Doğru mudur?
Louvre deyince tabii çok hoş oluyor, çok keyifli, çok gurur verici ama aslında şöyle, evet Paris'te de bir sergimiz oldu. Bu Louvre'un önündeki piramit olarak bildiğiniz piramidin altında Carrousel du Louvre denilen bir sergi alanı var. Burada da her sene Contemporary Art Fair yapılıyor. Bu fuarda yer almak aslında Nico'nun ve fotoğraf gezginlerinin bir başarısı. Benim de burada 3 fotoğrafım yer aldı bu sene. Çok gurur vericiydi, çok keyifliydi. Paris zaten benim için ayrı bir yere sahip. Londra ve Paris hayatımda çok önemli iki şehirdir. Paris'e her sene en az bir kere gitmeyi isterim. Bu sefer de fotoğrafçı arkadaşlarımla birlikte orayı gezmek, o sergide yer almak, bir kısım Louvre'un gezisine, bir kısım sergiye gelenlerin yanından sanatçı olarak geçmek çok keyifliydi. Ve zaten onun sayesinde de bayağı bir görüldü, tanındı ve Kolezyum'da burada sergi açmamı istedi.
O zaman sergiye geçelim.
Hadi hemen geçelim, zaman kaybetmeyelim.
Başlıyoruz. Sergimiz buradan başlıyor. Bu benim çok sevdiğim Inle Lake balıkçıları. Myanmar'da muhteşem bir göl ve ayaklarıyla kürek çekiyorlar. Çok hoşuma giden bir sahne. Çok güzel poz veriyorlar. Diğeri de Vietnam'daki kelebek gibi olan Paris'te yayın sergilediğim fotoğrafım. Çok hoş bir fotoğraf. Burası da yine Vietnam ve Madagaskar. Mavinin tonları, balıkçılar, balık ağında, mavilerde bu kaybolmuş bir kız. Bütün gün çalışıyor. Çok güzel. Herkes kurgu mu diyor. Gerçekten kurgu değil. Bu bir hangarda çalışan bir kızın fotoğrafı. Çok hoşuma giden fotoğraf. Ve tabii ki Afrika ve renk. Leğenler bile rengarenk. Çok keyif aldığım bir fotoğrafım. Bu enteresan. Buradaki yansıma çok güzeldir. Çok hoşuma gider. Sergi ilk açtığımızda da ters asmışlardı. Çok komik. Yansıma o kadar net ki neredeyse gerçeğinden daha canlı ve daha parlak renkler sunuyor. Çok hoşuma giden Myanmar'daki sepetçi kadınlar. Bunların çok güzel silüet fotoğrafları da var. Bilahare göreceğiz. Myanmar'da monk çocuklar tapınakta mum yakarken ve Madagaskar'da gün batımı. Küçücük bir suda yansıma. Ben yansıma ve gün batımını çok seviyorum. Çok hoş. Cenk, bu ne biliyor musun? Çok enteresan. Bunlar tütsü. Tütsüleri kurutmak için koyuyorlar Vietnam'da. Çok güzel fotoğraf veriyor. Çok hoş. Ve tabii Vietnamlı modellerimiz. Bunları biz Hue'de aldık. Aynı şekilde çeşitli kıyafetlerle yürürkenki halleri. Biraz evvel sepetçilerden bahsetmiştim. Çok güzel silüet veriyor diye benim en sevdiğim sepetçi silüet fotoğrafım. Ben buna bir sepet bulut diyorum. Çok hoşuma gidiyor. Gerçekten bu kız bir sepet bulut taşıyor. Kim bilir neleri umut ederek. Madagaskar, iki kere gittim. Benim için çok özel bir yer. Çok seviyorum. Çok keyifli. Hiçbir yerde olmayan şeylere sahip çünkü. Başta baobab ağaçları. Bu ağaçlar muhteşem. Dünyanın başka hiçbir yerinde yok. Sırf bu ağaçları görmeye gidebilirim. Beni çok büyülüyor. Çok keyifli.
Bence harika hepsi. Müthiş fotoğraflar.
Süper.
Harikasın abi.
Ey.
Gerçekten kendi üyelerim de çok büyüleyici olduğunu söylüyorlar yani.
<laughs> Çok teşekkürler. Evet. Küba'dayız. Küba her daim çok eğlenceli, çok keyifli, muhteşem, zamanda yolculuk gibi bir yer. Renkleriyle, arabalarıyla, Havana'sıyla çok hoşuma gidiyor. Küba'dan böyle de bir üç fotoğrafım sergide yer alsın istedim.
Madagaskar demişken Madagaskar Belo-sur-Mer'e gittik Morondova'dan. 40 kilometre bir yer. Fakat seyahat 6 saat sürüyor. 40 kilometre yol yok. 4 çekerlerle. Çok zahmetli bir yer. Daha evvel de bahsetmiştim. Fotoğraf zahmetli. Ama o yolda bir anlık bir kare benim çok hoşuma giden, her şeye değer, o yorgunluğu unutturan çok keyifli bir kare. Üstteki ise Sri Lanka'da ağaçların arasında sevgili Harika'nın gösterdiği bir teknikle güzel bir sanatsal yaklaşım.
Ben inanılmaz çok beğendim. Vallahi eline emeğine sağlık.
Çok teşekkürler.
Devamını bekliyorum. İnşallah diyorum ya bu kalkmasın burada.
Her sene bir tane.
Ay sürekli kalsın burada.
<laughs> Ne güzel, hep kalsın değil mi?
Vallahi bile sen üzerinden yenilersin.
Harikasın. Seneye ama yenisini yapacağım. Çok teşekkür ediyorum.
İnşallah, inşallah görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz. Yağmur ormanları, Hindistan muhteşem. Yani bu siyah beyaz değil bu arada. Kendi renkleri ama çok güzel fotoğraf veriyor. Serginin en güzel yerlerinden biri bu Myanmar Beyaz Tapınak. Bunlar bizim kendi modellerimiz. Fakat çok şeker çocuklardı ve harika poz veriyorlardı. Çok keyifli bir dörtlü olarak düşünüyorum. Çok da zaten rağbet gördü. Benim de evimde de gördüğünüz çok özel yeri olan fotoğraflar. Hindistan'daki Çin ağları ve meşhur Ubeyn Köprüsü, Myanmar'daki Madagaskar'ın güzel kızları ve Butan. Çok özel bir ülke. Buradaki festivalde kulisten çıkan bir sanatçının çok felsefi bir fotoğrafı. Balıkçılar her zaman benim için çok özel oldular. Çok güzel. Zanzibar'dan, Vietnam'dan, Sri Lanka'daki tahta sopa balıkçılarından ve yine Zanzibar'da renkli kıyafetlerle balık avlayan kadınlara kadar. Çekmesi çok zor, çok özel bir fotoğraf. Güney Hindistan Chennai'de balıkları karaya taşırken ve insanın içini açan tabii ki lavanta tarlaları Güney Fransa'nın vazgeçilmezlerinden. Kamboçya ve iki adet de siyah beyaz fotoğrafımız. Bir tanesi aslında bunlar silüet fotoğrafı. Fas Casablanca'daki caminin içinden, diğeri ise Nosy Be'de Madagaskar'da yan masada hesabı ödeyen kadının gizli silüet fotoğrafı.
Sergiyi gezdik. Benim ikinci gezişim. Gerçekten çok keyif aldım.
Harika.
Bundan sonra da benzer sergiler olacak mı?
İnşallah istiyorum. İlk planım bir portre sergisi yapmak. Portreler de apayrı bir zevk fotoğrafçılıkta ve bunun için önümüzdeki sene güzel bir Etiyopya gezimiz var ve oradaki kabilelerle ilgili değişik portreler çalışmak istiyorum. Eğer istediğimizi başarabilirsek keyifli bir portre sergisi açmak şu anki en büyük idealim.
Heyecanla bekliyorum portre serginizi.
<laughs> Ben de.
Seyahatleri yazdığınız bir blogunuz var.
Evet.
Neler var bu sitede?
Rehakeskin.com. Bu benim kendimi günlük gibi kullandığım, seyahatlerimi kaleme aldığım, orayla ilgili bilgi verdiğim, oradaki fotoğraflarla anıları paylaştığım, aynı zamanda seçtiğim fotoğrafları da belli bir kategoride sergilediğim bir sitem. Çok hoşuma gidiyor. Zamanınız olur ve okursanız sizlere keyifli okumalar dilerim. Umarım seyredenler için keyifli bir video olmuştur. Nice sergilere, nice güzel fotoğraf karelerine diyelim.